Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inciden bir tepsi çalışması yapacağız. Sunum tepsisi, nişan tepsisi de olur. Dekor olarak da kullanabilirsiniz. Bunun için bize gerekli olan malzemeleri söyleyeyim. sekiz milimlik inci boncuk, sıfır kırk beş milimlik misina, bir de otuz santim çapında bir ayna kestireceksiniz. Bu şekilde. Benim kestirdiğim ayna otuz santim çapında. Malzemelerimi söyledikten sonra şimdi size otuz santimlik bir ayna tepsiye kaç santim öreceğimizi söyleyeceğim. Bu benim vereceğim ölçü otuz santimlik bir ayna için geçerli. Siz daha büyük veya daha küçük yaparsanız şu şekilde çevresini yerleştireceksiniz. Tüm etrafını sonuna gelene kadar öreceksiniz. Burada da bir tane birleştirme mesafesi bırakacaksınız. Hemen ölçüyorum. Daha küçük de yapabilirsiniz. Nerelerde kullanabilirsiniz? Dekoratif tepsi olarak salonlarınızda içine mum yerleştirirsiniz. doksan altı santim. Bir tane doksan altı santim bu şekilde öreceksiniz. Bir tane daha öreceğiz. Sonra birleştirme yapacağız. Nasıl ölçü aldım? Şu şekilde tepsimin etrafından dönerek sıfırından yerleştirdim. Ve burada da birleştirme yapacağım. Şimdi aynısından tekrar bir tane daha başlayacağız. Misinamdan bir miktar kestim. Ben kısa kestim. Siz istediğiniz uzunlukta kesebilirsiniz. dört tane misinama yerleştiriyorum.
Çanta sapında yaptığımız gibi döne döne öreceğiz. Tepsiyi nerelerde kullanacağınızı söylüyordum. dört tane yaptıktan sonra çapraz olarak geçiriyorum ve çekiyorum. Nişan tepsisi olarak yapabilirsiniz. Çok şık, çok güzel duruyor. İçine bir de yüzükleri koymak için ufak inciden tekrardan bir oval bir şey yapabilirsiniz. dört tane ekledim. Ve soldaki misinama şöyle çekeyim. Soldaki misinama üç tane boncuğumdan ekliyorum. Aynı görselde gördüğünüz incinin aynısını yapıyoruz şu an. üç tane ekledim ve burada halka yapıyorum. Alttaki misinamı içinden ilk etapta halka yapmayayım. Biraz karışacak galiba. Normal üç taneyi takıyorum. Burada da çapraz yapacağım. İkinci sıramda halka olarak devam edeceğim. üç tane ekledim ve diğer misinamı getiriyorum. İçinden çapraz geçiriyorum ve çekiyorum. Önce bir yerleştirelim. Bunu bu şekilde yukarıya doğru kaldırdım ve sağdaki misinamı alttaki boncuğumun içinden geçiriyorum. Burada üstteki misinama iki tane boncuk ekleyeceğim. Ve bunu çapraz yapabilirim. Halka. Alttaki halkamın içinden geçirmeden yapabilirsem. Evet. Halkamın içinden boncuğumu çekiyorum. üç, iki ve tekrar iki yapacağız. Yine sağdaki boncuğumun içinden misinamı geçiriyorum.
Çok güzel, çok zevkli yapılıyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Tekrar soldaki misinama iki tane boncuğumdan takıyorum. Ve çok da güzel, şık duruyor. Kızıma çeyiz olarak yapmıştım. Tekrar size de göstermek istedim. İki tane ekledik ve son bir tane ile kapatacağız. Bir alttan geçiriyorum. Bir yandan. Burada bir tane ile kapatacağız. Son görüntümüz bu şekilde oluyor. Buraya bir tane boncuğumdan ekliyorum. Ve kapatıyorum. İlk görüntümüz çıktı. Yine burada ne taraftan başlarsanız başlayabilirsiniz, fark etmez. Ben genelde sol taraftan alışkın olduğum için böyle dönerek gidiyorum. üç tane boncuğumdan ekliyorum. Bundan sonra hep aynı şeyleri yapacağız. Çapraz olarak yapıyor, geçiriyorum. Biraz uzadıktan sonra halka olarak yapacağım. İçinden yaptığım yerde geri geliyor. O yüzden şu an halka yapamıyorum. üç taneyi taktım ve hemen yanındaki boncuktan misinamı geçiriyorum. iki tane takıyorum ve çapraz olarak içinden geçiriyorum. Tekrar alttan geçirip iki tane boncuk ekleyeceğim. Bu sırayı yaptıktan sonra kaçar tane boncuk kullandığımız sırada onu da diziliş şekline göre buraya yerleştireceğim. Görün. iki, Çekiyorum ve bir tanelik yer kalıyor. Çanta sapında da aynı işlemi yapıyoruz. dört tane boncuk ile başlayıp bu şekilde çıkıyoruz. İster bunu ayrıyeten yapabilirsiniz, isterseniz çantanın üzerinden de yapabilirsiniz. Bu şekilde yapıp ucuna da bir halka takıp çantaya yerleştirebilirsiniz. Bir tane boncuk ekliyorum ve çapraz olarak içinden geçiriyorum. Sıramı kapatıyorum. Yeni bir sıraya başlamak için de yine sol tarafa boncukların diziliş şeklini göstereyim. Önce üç, iki, iki ve bir. Bir tane sıramızda beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane boncuğumuz olması gerekiyor. İlk üç ile başlıyorum. Bir kere daha göstereceğim. Ve bunu e, demin ölçtüğüm doksan altı idi galiba. O kadar yapacağız. Sonra birleştireceğiz. Birleştirmeyi de göstereceğim. Şu ikisinin birleştirmesini ve diğerini de nasıl yapacağımızı ikisini de yapalım. Gelelim. Sonra birleştirmelere geçelim. İlk üçü yapıyorum. Bu sırayı da gösterdikten sonra istediğim boyuta gelene kadar yapayım. Siz de yapın. iki, iki tane geçirdim ve tekrar alttan geçiriyorum. İki tane boncuğumu takıyorum ve son bir tane ile ekleyeceğim. Önce misinamı alttan geçiriyorum. Tekrar yandan geçiriyorum ve bir tane ile bağlıyorum.
Burada aramızda yeni başlayanlar varsa şimdi misinamı biraz keseceğim. Nasıl bitirip tekrar nasıl başlayacağımızı göstereyim. Misinamız bu kadar kaldı. İçlerinden geçiriyorum. Düğüm atacağım. Bunu yeni başlayanlar için gösteriyorum. Bütün videolarımda var. Ayrıyeten de var ama ufak bir göstereyim. Bir araya getirdim. Bağladım. İki kere düğüm attım. Ve tekrar bu misinalarımı kaybedene kadar içlerinden geçireceğim. Sağlamlaştıracağım. Çok küçük boncuklarda daha yüksek misinalar kullanmayın. sıfır altmış gibi. Bu şekilde içlerinden geçirdiğimiz için tıkanmalar oluşuyor. O zaman tekrardan takıp başlayamazsınız. Düğüm de attığımız için ince olduğu zaman sıkıntı olmuyor. Yani sıfır kırk beş sıfır elli milimlik boncuk yeter, pardon misina yeterli oluyor. Bu şekilde aşağılara doğru da inebilirsiniz. Yalnız misinamızın geldiği yerlerden olacak. Artık misinamı kesebilirim. Tekrardan nasıl başlayacağımızı da gösterdikten sonra doksan altı santim, biraz önce ölçtüğüm santim kadar yapalım. Bir tanesini ben yaptım. Bir tane aynısından bir tane daha yapılacak. Siz de yapın, ben de yapayım. Sonra birleştirmeye geçelim. Misinamı bitirdim. Tekrar nasıl başlayacağım? Aynı bir tane boncuğumun içinden geçiriyorum. Herhangi bir tanesinden. Ve yine soldaki misinama üç tane boncuk takacağım. Sırasıyla iki, iki ve bir olarak üç, iki, iki, bir olarak devam edeceğim. İlk üç tane takıyorum.
Daha iyi anlaşılması için bu sıramı da yapayım. Ve karşıdaki misinam ile çapraz olarak geçiriyorum. Burada halkalı yapmanıza çok gerek yok. Nasıl isterseniz, ister çapraz yapın, ister bu şekilde. üç tane yaptım. Alttaki boncuğumdan geçiriyorum. Bakın ince olduğu halde orada düğümler attığım için biraz zor geçiyor. İki tane takıyorum. Ve çapraz olarak geçirdim. İkinci ikimi takacağım. Bir tane alttan geçiriyorum boncuğumdan misinamı. İki tane yine soldaki misinama boncuğumdan takacağım. Ve son bir tane kaldı. Bir alttan, bir de yandaki boncuktan geçiriyorum. Son bir tane boncuğum ile bağlayacağım. Bir tane boncuğumu takıyorum. Ve bağlıyorum. Bu şekilde yine üç tane, iki tane olarak devam edeceğiz. Bu şekilde istediğimiz boyuta gel-, gelene kadar yapıp geleceğiz. üç, iki, iki, bir. Bunu böyle yapalım ve istediğimiz boyuta gelene kadar. Bir de şunu söyleyeceğim. Ee, benim sekiz milimlik boncuklarım farklı farklı poşetlerden kullandığım için hepsi aynı ama şu anda kaç gram olduğunu bilemiyorum. Bittikten sonra bunu tartıya koyup tartacağım. Bir tane daha yapacağız aynısından. Bir de birleştirme yapacağız. Hepsi bittikten sonra üzerinde metal olmadığı için aynamıza takmadan tartacağız beraber. Evet, tamamlayalım, gelelim.